Organ bağışı hakkında neler düşünüyorsun?
Vallahi organ bağışı gerekli bir şey. Yani biz şu an tabii veremeyiz de organ bağışı olmayan mesela herkes kendini olmayanın yerine koymalı. Organ eksiğin yerine. Sonuçta fazlalıksa eğer vermesi lazım.
Organın ne gibi bir fazlalığı olabilir?
Yani mesela görüyoruz. Mesela böbrek iki tane bulur insanda. Böbrek eksikliğine birine verebiliyor mesela. O tür yani.
Hani insandaki organ fazlalığı o diyorsun yani.
Yani odur herhalde, bilmiyorum ben. Tam da odur.
Yani senin için organ bağışı organın fazlalığı anlamına mı geliyor?
Yani organ bağışı bir yardımdır. Yani zorda olanlara varsa vereceksiniz. Yani başka yapacak bir şey yok.
Peki organ bağışı yapmayı düşünür müsün?
Valla ileride yapmayı düşünüyorum da ne vereceğimi bilmiyorum. Eğer eksik bir şey olursa veririz tabii. Her zaman.
Yani ben sana geldim, dedim ki benim dalağım eksik, verir misin?
Dalak varsa 2-3 tane veririm abi. Neden vermeyeyim şimdi fazla varsa?
Anladım. Peki sende fazla bir organ var mı?
Valla iki tane kolum var, iki tane bacağım var yani. Her zaman vermeye hazırız.
Hani bir kolunu başkasına verebilirsin.
E tabii yani ne, ben sağlığım, sol kolumu verebilirim mesela.
Ha, gerek yok diyorsun.
Ha, gerek yok tabii, lazım olana vereceksiniz.
Teşekkür ederiz.